Bir daha bak.
Bunlar
AVM atıyor abi.
Burada AVM var galiba.
Baygın o.
Evet.
Alsana aracı.
kanka alma buraya o.
Bas bas. Canları çok yok.
Tamam.
Abi
Kili nerede? Göremiyorum da.
üstte abi ben görüyorum şu an çok uzak. Sen güzel
Aa gördüm tamam. Erken açmışlar.
Aynen abi.
bir yere indir abi.
Bastırıyorlar.
Son 400'lüğe gelirken Şah Batur sondan geliyor.
Gür Batur birinci.
Abi bu puanla da yapmazsın şöyle bir hareket.
Ha Batur.
Get tam Memo. <laughs>
Memo.
Get out.
Gel kardeşim.
Geldi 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 geldi.
Run.
Sol. Memo ne varsa aldım ben.
Adamı havada öldürdüm. <laughs>
Ersin abi aldın mı bitirdin?
İkisi de mi öldü abi?
Havada öldürdüm adamı.
Ben baydım, sen bitirdin Ersin abi.
Aynen öyle. Bak merak ediyorduk bir ara, düşünüyorduk böyle olsa ne olur diye. Get
Türkiye'de ilk.
Ve şahit olduk.
down man.
Very nice.
<laughs> Kanka direkt loot'u aynı noktaya düşüyor.
Helal olsun.
Hani bitirdiğin noktaya düşüyor. Ha kartopu mu acaba?
O kartopu kardan Yunus.
Cover mı?
Hardan mı?
Cover abi onlar. Aynen. Kendi
Aha kafası yarıldı.
O troller başlasın ha. Güzel. Onları toplayalım.
M4 var burada.
Aldım.
Top isteyen var mı?
Ben alırım valla, çantada yer var. Lan bu tekne buradan nasıl gidiyor?
Veririm abi.
Birazcık
Aa!
5 tane kardan var.
kayacağım ya.
2 tane donmuş. 2 tane donmuş falan.
Danger mı?
Ranger.
Bir tane var zaten.
Koşan var abi, bot mu?
Botçuk musun lan sen?
Bakayım.
Lan bu botçuk
Bot değil,
Senin türün ne?
değilsin.
bot değil, bot değil o. Bot mu lan?
Senin türün ne?
Abi süsledi süsledi ağacı süsledi.
<laughs> Aynen ağaçta biri var.
Ersin vursana şunu.
Ne yapıyorsun?
Abi burada da var.
Bekle. Onu ben...
Ersin abi. Aynen tepede fight dönüyor.
Kanka kask yerine zarar vermeden. Allah Allah.
Ağacı süsledi.
Hiçbir şey yok.
Ses buradan gelmedi mi?
Buna hiçbir şey bırakmamışım.
Aynen kanka aynen.
5 el atı verelim bari. Zalım.
O ağaç süsleme sesi değil kanka o. Ağaca yaklaştığın zaman geliyor.
Nasıl? Çing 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 sesi geldi.
Tamam işte. Ağaca yaklaştığın zaman burada ben varım diyor ağaç.
He tamam.
Ağaç konuşuyor mu yani?
Aynen.
Ha duydum. Aynen şu an geldi ses. Aa. Aşağıdaki loot'ta bir şey bulamayacaksın.
Bir fight döndü abi tepede ya. Hiçbir şey yok mu abi?
Yok.
Mermi bile ne?
Memo baktı çünkü ilkin.
Get down be.
Yok ki hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey
He tamam.
<laughs>
yoktu.
<laughs>
Oo bir şey ben buldum ben gidiyorum.
Harbi mi? Oo güzel.
Red Zone tek başınayken patlattığı zaman bayılıyorsun değil mi kanka?
Aynen.
Araçtayken.
Nasıl bayılıyorsun? Aa bu buggy ile gelmiş.
Araçtayken.
Ne diyorsun sen ya? Direkt ölüyorsun kanka işte.
Diyorum ki araçta tek başınasın. Biz buradayız. Rezon attı sana.
Abi düştü şu an.
Patlatır sanki ya. Direkt bitirir seni diye biliyorum ben.
Drop one, drop one.
O drop puanı alıyorum bir dakika.
Abi ölümüne kastı. Abi al al scope verebilirim. Var mı scope? Kastı bu arada.
Lan M4 var da bende mermi kastı mı?
Scope istiyor musun abi? Aldım.
Scope alırım.
Bıraktım.
Eyvallah. 7.62 veririm bu arada.
Birazcık alırım abi Ersin abi.
7.62 kaç tane lazım abi? 100 tane var yere.
Bende 140 tane var, bıraktım. 556. Lan kimi görüyorsun
Ne oluyor ya?
Kanka adamlar karşıda karşıda.
Memo?
Memo dikkat. Ha, aynen.
Memo nerede ya? Ha?
Get lan Memo.
Aa ulan headshot atamadım. Ay bir daha baksana.
Onlar da AVM
AVM atıyor abi.
AVM var galiba bak.
Baygın o.
Evet.
Alsana aracı.
Kanka alalım orayı, alalım orayı.
Bas bas.
Bin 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 bin.
Basın.
Vurduk zaten onlardan bir tanesini.
Geldim. Bas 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 bas. Bas Yunus.
Yunus.
Canım basıyorum.
Hasan bak.
Solda. Soldalar. Şurada.
Birazcık sağdan gideceğim abi biliyorum.
İki kişi, iki kişi adamlar. Buggy ile gelmişler.
İki mi?
Ha.
Ha tamam o zaman.
Uyandırdı herhalde şu an. Ah. Evet.
Aa yanlışlıkla adam ezdim.
O da baygın.
Kafa atsana Yunus.
Tamam kafa atıyorum.
Tamam, sıkıntı yok.
Atıyorum.
Şu sağda bir yerde herhalde. Bırak şeyi yap.
Burada durdum abi duruma göre.
Ben şunların lootuna bir bakayım. Hiçbir şey yok.
Bence hepimiz bakmalıyız. Ha. <laughs> Şey ne?
Aynen.
Kartopu atayım mı? Ne olur ne olur.
Kardeşim 8x verin bana. Oo bunlarda da fişek varmış. Atmışlar abi.
Adamı.
Soydunuz, soğana çevirdiniz be.
Hiçbir şey kalmadı adamda.
Kocaman.
<laughs>
O AVM Groza var abi. Ha kamuflaj var.
8x var mı?
Onun görevi vardı.
Abi Groza'yı affettim.
Bakayım 8 vardı galiba da Memo çaldı abi.
Hain.
Ben o bir 8 alırım.
8 vereyim vereyim.
Ben de sana 6'yı vereyim.
Bana şarjörümü çaldılar kanka ya.
Aa sende 6 var mı?
Ben çaldım kanka bıraktım ya.
Tamam. Bana 8.
Arkada arka.
Kanka uzatılmış bırakayım o zaman. Avuk var biliyor musun? Bu çekmiyor ya.
Au.
Kanka 6 bırak. 8 bıraktım.
Sen ne güzel söylüyorsun.
Heh, aldım tamam.
2 hours later.
Ha.
Gidiyorsun oradan short'tan mid'den giriyorsun.
Abi avuk susturucu çok iyi değil mi ya?
Aa çatıda. Kanka sayı az değil. Lan ya <laughs> yapma bu hareketi ya.
Tamam abi.
Bak yine yaptı. Lan.
Onun sağında durabiliriz abi bu arada.
Kanka bir dakika baygın yapıyorum. Lan atlama. Ya namlu ucu yine fırladı. İki kez hem de. İki kez. Scope'u da erken kapatmadım o kadar.
Ben de hiç olmuyor. Sende oluyor, anlamadım.
2 kişi abi bu arada. 3 kişi. Ersin abi 3, onlar 3.
Abi çok açıksın ha.
4 oldu. En arkadan koşan var. Abi o farklı. Ersin abi o takım farklı.
Bu mu?
Aa fight dönüyor. Fight dönüyor.
Baygın var.
Evet evet.
Aynen.
Farklı abi.
Oo.
Tak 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 tak.
Beyler basalım.
Şurada abi.
Birazcık yaklaş. Nerede?
Orada abi sen görmedin mi onları? Sol tarafta.
Yo, görmedim.
Birini baydım da.
Ha evet,
Birini baydım, biri eve doğru koş.
Açı yok abi sen.
baygını gördüm. Tamam.
Abi kulübe tarafından oynayabiliriz belki.
Baygın sürünüyor şu an.
Ersin bin, Ersin yakına girelim.
Süründü. Ersin abi.
Burası çok açık.
Gel.
Savaşa.
Geldim geldim kardeşim.
İstiyorsan sağdan oynarız, istiyorsan direkt oynarız.
Oo, tarıyor tarıyor. Aynen kanka, şunu ben bir bayıltayım.
Bilemedim.
Şu tepeye at bize.
Tamam. Tamam burada. Tamam abi burada durdum.
Biraz hasar verelim şöyle. Kardeşim sen.
Taşta gibi abi sanki ya.
Şurada abi sağdan hafiften gözüküyor. Ersin abi.
Aynen taş.
Body yedi.
Lan Firavun.
Ben kaldırıyorum. Sıkıntı yok.
Bus var mı?
Ben kaldırıyorum.
Boost bıraktım.
Boost var kanka, bir tane bıraktım. Ben de bıraktım.
Abi cover zamanı.
At kanka, çok güzel. İşte şimdi sinirlendim.
Busları göremiyorum.
Boost bıraktım.
Yunus senden atıyorum bir tane.
Oo, onlar farklı ekip.
Evet evet.
Evet evet. Şu kulübeden bir bakayım mı? Helal abi. Ha
Aa
Kill çalma
öldü.
öldü o.
challenge.
Aldın mı?
Kill'i çaldım ben. Baygınları var.
Çok ya.
Hadi be, kolun ucu gözüküyordu senin.
Evde abi.
Baygın o da.
Rushlayalım mı yoksa? Biri...
Çok. Abi kaldırıyor şu an.
Aa, benim kill almışlar mı? Aynen.
Bomba var mı? Bomba mı yok ya?
Abi sağda kimse yoksa bir tık yaklaşabiliriz gibi ama bende bomba var.
Ufuk bir şey atsaydın. Abi tamam atarsan çok iyi.
Kaç tane atayım ben?
Kaldırdı şu an.
Bunlar özel günler için saklıyorum.
Kaldırdı şu an. Tam oraya atman lazım Memo içeri. O sağ tarafta var.
Kanka bomba attım, oyun alanına düştüm.
Çok güzel Memo. Baydı, bayıldı mı?
Süpersin.
Yunus öldü.
Tamam kaldırıyorum.
Öldüler galiba kanki.
Oyun alanı.
Hepsi öldü galiba.
Aynen aynen.
Olabilir. Aynen aynen hepsi öldü.
Oğlum nasıl vurdum da oyun alanına bayıldım ben ya.
<laughs>
Memo'yu birazcık geç de kaldırabiliriz.
Gideceğiz oraya.
Sorun yok.
Tamam.
Bir dakika. Biraz bekleyebilirsek.
Yol
Buradaki lootları kimse bilmiyor.
Nasıl bilmiyorum. İlk buraya geldim.
6x'ten var mı? 3'ü alırım ben buradan.
Açalım.
Ufuk ne oldu? Biraz üzüldün sanki.
Evet.
Bir kırıldı ya.
Ağlıyorum.
Biz bekliyoruz kanka, köşede ağlayabilirsin.
6x var burada. 3x var, 6x.
Ha varsa tamam ya.
Çok önemli bir loot var burada.
Hadi gidelim.
Bunu kimse görmedi.
Daha onu bir dakika, onu ben vurmuştum zaten.
Bilmiyorum.
Dur geliyorum. Aa başkası bitirmiş.
Aynen abi. Bir Firavun vardı.
6 da var burada.
Firavun kankama salın.
Surprise. Oho hey.
Evet Memo Memo.
Kanka cover at ya. Var ya, çıldıracağım ya.
Kanka canıma bak canıma.
Cover mı atayım?
Atsana hızlı ol Ufuk.
Cover at, cover at. Kartopu, kartopu.
Atıyorum atıyorum.
Atsana kanka atsana.
Bu
Abi beni kaldırın.
Ersin abi.
küçükleri kaldı. Küçükleri kaldı. Kartopun.
Ne varsa onu at kanka.
Kanka aracı alalım gidelim. Küçükleri çok küçük ya.
Çıldırıyorum.
Dur bir dakika.
Beni yerden alın ya. Birazcık ayakta oynayın.
Nereye atıyorsun?
Burada ne işi var bunların kanka?
Abi baktan görüyorlar galiba seni Ersin abi.
Herkes burada ya.
Baktan gözüktüğünden öyle sıkıyorlar sana.
Yine aynı şey. O buradan gözükmüyor.
Alana girelim. Bak daha iyi yapalım.
Bu arada sizde kit var mı?
Nasıl ya?
Ne lazım?
Kit kanka. Kit var mı sende?
Kit var da.
Kit enerji.
Enerji yok ya.
Bunlar iki mi?
Evet herhalde.
Yok tamam. Alırım ya.
Al bir tane bırakayım, bir tane bende var.
Tamam kanka.
Kanka şu tepeye çıkmamız lazım.
Bu araç pert de şu aracı alalım.
Oo direkt.
Ama şak şak bayılıyorsun ya.
Süpersin.
Çok güzel.
Hadi be alamadım onu ama koşacak.
Abi alan çekip de Ersin abi artık yani.
Oynayalım mı abi? Kaç var orada? Alan geldi bu arada.
Alan
Body yedi bassana bas bas.
Abi sıkıntı yok Ersin abi.
Bas bas body yedi body yedi. İki kişiler galiba ya.
Tamam direkt bodozlama gidiyorum. Tamam abi.
Aynen. Bas. Şurada.
canlarımız çok az.
Baygın orada baygın orada. Sen sağdan oynarsan tararım.
Tamam onun arkasına koyacağım Ersin abi. Vay be.
Git basıyorum.
Tamam abi.
Teksin abi. Abi helal.
Helal abi helal.
Baygını tutuyor.
Abi bana gelebilecek misin?
Baygını tutuyor ya. Abi böyle bir şey yok ya.
Geliyorum geliyorum.
Yunus'un daha çok gidiyor aynen.
Sıkıntı yok kanka. Ben kasmıyorum. Ben kasmıyorum. Abi direkt kaldırabilirim.
Bekle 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 bekle. Bekle dur.
Abi beni alsaydın.
Tamam lan kurtarırım sorun yok. O adam da
Hile, hile kesin hile.
nasıl vurdu lan? İyi vurdu. Canınız az mıydı?
Canımız azdı ha Ersin abi.
Ha.
Evet canımız azdı yani.
Abi alan sıkıntı Yunus. Toplasana şöyle.
Dur kanka aracı alıyorum ben. Tamam tamam.
Direkt kiti basacağız.
Şunların lootuna bakak mı abi? Dur bakayım hızlıca.
Onlar bizi kurtarır bir tık ya.
Kötü ya sadece. Ha araç içeride Fury'de.
Gördüm.
Aynen free dolu. Ha, araç bırak.
O nasıl bir araç ya?
<laughs> Önünü görememiş demek ki abi.
Onu alalım mı?
Kaza yapmış.
Durumu ne acaba?
Alabiliriz aslında abi de bilmem ki bakalım. Bakayım abi. Aynen bu iyi abi bu arada. Çok iyi hatta.
Kastı abi tepeye gelmiş olabilir.
Bir alan çekelim de.
Drop var ya önümüzde.
Aynen.
Alabilirler. Tepede durayım mı?
Olur.
Tepede bizim için de iyi olabilir abi.
Bir bakarız, bir bakarız.
Tam tepeye duruyorum.
Tamam. Bir bakalım neler oluyor.
Temiz gibi abi. Burası şu an iyi abi. Bu arada. Sağ taraftan çıkacaklar. Aynen çatıda Ersin abi. Fury çatısında. Yanlış görmediysem.
Oo. Çatıdan mı beni tarıyor?
Aynen bak.
Aynen.
Yok abi alt camda.
Hayır.
Çatıda var. Evet, çatıda tarıyor.
Çatıda da var.
Çatı mı baygın?
Aynen kanka şu soldaki baygındı.
Helal.
Çok güzel kanka. O ne yaptı? Soldaki arkadaşına gidecekti. Dışarıdan bayılan var ya, dışarı düştü demek. Şu an içeride iki var galiba abi.
Güzel mi?
Yanlış düşünmüyorsam. Aynen bak o da geliyor.
Headshot yedi.
Çatıda kimse var mı?
Hayır abi o aşağı düştü bence. Sol alta düştü. Onu baydım ya. Kaldırmak için
Abi gitmeye gerek yok. 40 saniye var Ersin abi.
Ersin Yekin.
Helal.
çok güzel abi. Bir daha bu en solda. Ersin abi en solda. İki bayıldı tekrardan. Araçla vuralım mı abi kapı?
30 saniye.
Bilmem. Biraz sıkıntı gibi saniye.
Tamam yok gitmeyelim. Abi alana gidelim.
Aynen süremiz yok.
Evet abi alana gidelim.
Sağdan atıyor abi.
Araçları var. Bu ne? Baygın yanımıza kadar geliyor.
<laughs>
Gelseydi ya. Ulan loot'unu alırdık en azından.
Ölür abi o ya.
Dayanamaz bu iş.
Abi şurada ya.
Ya Ersin abi. Bak son anda bayılacağız.
Aynen abi gel gel. Ersin abi.
Gidemeyiz abi alana.
Tamam.
Biri daha öldü.
Neyse araca bineyim de ben.
Uyandırmıyorlar.
Göremedim. Tek kaldı herhalde.
Şu sağ evde kesin bir takım vardır abi. Ne yapacağız bilmiyorum he. Ersin abi. Tepe dolu olabilir.
Tam şurada duralım da arkamızdan
Buraya alalım. Ev alanda değil mi abi?
Ben çok cover alırım.
oyuncular gelecek ama. Onları bıraktık ya.
Abi sol tepe.
Tamam abi.
Neyse gözükür herhalde ya.
Olmuyor.
Sol tepe de görebilir.
Sisi ben attım bu arada.
Tamam abi. Ufuk şey yok mu kanka? Gerekirse atarsın.
Bitti bitti. Bitti o.
Adamlar burada.
Tepe.
Sis bana ait.
Tamam abi. Baygın var orada. Baygın mı sürünüyor mu? He sen de tamam.
O baygındı.
Abi şunun arkasında biri vardı.
Şurada bak pencerede.
Aynen gördüm abi. Üst kata çıktı şu an. Biri daha.
Duvara geçecek mi ki abi? Loot lazım.
Göstersin göstersin. Ah be, bana göstermiyor.
Helal abi. Onun solunda. Göstermedi abi.
Önümüzde.
Evde var abi.
Baygın o.
Çok güzel abi.
Herhalde o odaya geçeceksin. Ya nasıl girmiyorsun? Basalım mı beyler? Canları çok yoktur.
Tamam abi.
Abi.
Biraz bekle.
Abi abi.
Canları yok. Canları çok az.
Tamam.
Olta battı. Tamam.
Çok güzel. Yanar kankam.
Tamam tamam.
Sen burada dur, bizi koru.
Bak bekliyorum.
Tamam.
Bomba mı atıyor?
Bomba attı. Evet şuraya düştü abi.
Uyanırım.
Şu dibe girersen sıkıntı olmaz. Sol dibe.
Aynen. Hallediyorum kardeş.
Tamam abi. Bıraktım.
Bir bomba daha geldi abi.
Bastın mı canını?
Bombalı yapıyor.
Direkt o kutu var abi. Kutunun arkasında olması lazım.
Değil mi? Evet evet. Aynen.
Evet abi orada.
Yuh.
Bakayım. Molotov yok bende.
Odadan çıksın diye bomba attım abi.
Sıkıştıralım mı abi oraya? <laughs> O kutuya sıkıştırayım mı onu?
Oy bir bomba daha geldi. Dur, dur, şu bombalar bitsin.
Bomba attı. <laughs> Bırakayım abi kartopunu bir sıkıştırsana nasıl olacak?
Bomba var abi.
Ah! Oğlum bunu bitmiyor burası.
Atladı.
Dışarıda farklı var.
Atlayanı vurdum.
Dışarıda ses var.
Dışarıda da var abi. Vurdun mu atlayın abi?
Vurdum vurdum.
Ay ay.
Yok yok burada.
Canım basıyorum.
Burada bekliyor abi.
Emin miyiz abi? Yok ki.
Aa bitmedi mi canım? Geliyorum.
Aldım.
Tamam.
Heh hele.
Alan geldi.
Ulan o kadar sırtından vurdum, bayıldı zannettim ha.
Havasına mı denk geldi acaba?
Anlamadım. Bayıldı zannettim.
Tepe. Abi fight dönüyor. Şurada abi.
Son mu? Son mu?
Son galiba. Evet abi. Evet. Evet evet.
Ama olmaz ya. Olmaz olmaz. Nerede? Biz şurada kaldı.
Ağacın arkasında olması lazım.
Kardeş adamlarla son sıcak çatışmayı yaşadılar ya. Şu an olmaz.
Helal abi.
Ya orada çünkü sıcak bir çatışma var. Ardından hani adamlar rakibi izlediği gibi zıpladıklarını görürlerse sorun olabilirdi hani.
Ha.